Yaptı ortayı. Gol!
Olur ya.
Gerçekten güzel bir gol.
Volkan batırdı. Volkan batırdı.
Ya çocuklar, abim televizyona çıkmış.
Televizyona çıkmış derken?
Ya şu anda bütün haberlerde abim var.
Haberlerde derken?
Evet, hem de canlı yayında.
Canlı yayında derken?
Ya koşsanıza artık.
Allah!
Hadi abicim, mevzu ciddi hadi.
Şu halinize bakın ya, sokak çocukları gibi olmuşsunuz.
Benzinciden ayrılan ve
Ya Boncuk!
Ne var?
Ne yapıyorsun?
İçeri giriyorum.
Bu ayaklarla girir mi hiç içeri? Çıkar çabuk ya. Siz de çıkarın hadi.
İstanbul Park yoluna girdikleri elimize gelen son bilgiler arasında. Sayın seyirciler, elimize ulaşan son dakika haberini tekrarlamak istiyorum.
Aha ya.
Levent'teki bir benzin istasyonuna silahlı soygun girişiminde bulunuldu. İki kişi oldukları düşünülen soyguncuların siyah renkli bir jiple kaçtıkları belirlendi. Benzinciden ayrılan ve ikinci köprü istikametine doğru kaçarak Anadolu yakasına geçen soyguncuların TEM otoyolunu izleyerek şu an bulundukları İstanbul Park yoluna girdikleri elimize gelen son bilgiler arasında.